Selamlar arkadaşlar, Theta karşınızda. Az sonra troll bir rekabetçi izleyeceksiniz. Videoyu dün çektim fakat fark ettim ki durumu doğru dürüst açıklamadığım için muhtemelen ulan ben az önce ne izledim diyecektiniz. Bu nedenle girişi tekrar çekmeye karar verdim. Strat Roulette diye bir site var arkadaşlar. C S G O için girdiğin haritaya özel olarak random sana her round için bir senaryo üretiyor. Ve bu senaryoların hepsi e, troll. Tamamen troll senaryolar. Ve sen oyunda bunları uygulamaya çalışıyorsun. Tamamen işte trollemeye ve beraber eğlenmeye yönelik bir site aslında. Bunu kullanarak random senaryolar seçtik ve bunları oyunda uygulamaya çalıştık. dört arkadaşımla beraber. Bu arada oyunda devamlı abi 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 diyorum. Onu da gerçekten eğlenmeme verirsiniz diye düşünüyorum. Bayağı kendimi kaybediyorum çünkü az sonra göreceksiniz. Umarım sizin de hoşunuza gider. İyi seyirler. Neyle başlayacağız şimdi? İyi başlıyoruz. Okey. Şimdi. Şimdi yapacağım şeyi söylüyorum. Bu roundda.
Evet.
Ki, kill alan kişiyi övüyoruz abi. İçimizden ne bütün sevgi sözcükleri kullanabilirsiniz.
Okey. Okey.
Haydi bakalım. Haydi bakalım <laughs> Rus kibiliyet nedir ya?
All chat'ten mi yoksa aramızda mı?
All chat'ten abi. <laughs> Türk var mıydı karşıda?
Okey. Yok yok.
Bizi ruh hastası falan zannetsin.
Ay.
Hadi. Yok.
Bir alamıyoruz.
<laughs> Kill alamıyor.
Ay.
Öve, öveceğiz dedik ya abi.
Ah.
Bir dakika, arabada vardı.
yetmiş dokuz al şunu.
Övün övün beni.
İpek sen harikasın ya.
Dön abi dön dön geri dön geri.
<laughs> Arkadaşlar övgüleri övgüleri geri mi dönüp dönüp övüyorum dedi.
Geri mi dönüp övüyorum?
What the fuck? Olduğun yerden övebilirsin baş. <laughs> Adamsın lan. Abi sevdim. Şey.
<laughs> Seni övmekle meşgul abi.
Bir şey diyeceğim ki, ki kilalın da azıcık <laughs> seni övmekle meşgul. Arkamın onu helal be. Helal be.
Wow yazdım. Wow yazacağıma ya. Adamların ayak sesinden korka korka.
Diğer senaryoyu söylüyorum. Birimiz okey.
Time out alınır abi.
Bir, birimiz Deagle alacağız. Tamam mı? Ee, ilk vuruştan sonra bir vuruş attıktan sonra yandakine silah atacağız. Tamam mı? Herkesin bir vuruş hakkı var.
Hadi bakalım.
Abi sık boş yapma ya.
Beyler ben PewDiePie atıyorum, siz vurursunuz.
Ya abi fake mi atıyorsun <laughs> abi?
Fake attım.
Abi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya abi kim bu Claw getirdi buraya? Ya niye Claw getirdiniz buraya? Ha, kime attın abi? Bomba bende.
Tamam tamam süre bozulmadı.
Abi ne?
Short var short.
<laughs> Abi dur. Alıyorum ben. Aa körüm körüm, dur dur dur.
Abi şarjör değiştirmezseniz ayıp ya.
Bir dakika.
Long geldi, long geldi, long geldi, long geldi.
<laughs> Abi al şunu.
Gelsin ne yapayım?
Kurşun yok içinde,
Dur bana bana geldi, verdim onu.
Burada ah.
mermi yok içinde.
Ver ver.
Long'da mı?
Reload yok.
Long dorsa.
Reload yok abi, geliyorlar. Lan geldi.
Sık hadi bir yere.
Abi
Sık.
elli saniye.
Artık herkes ateş etmeli.
A-
Abi, abi.
Abi öleceğim.
havaya çıktı.
Bir dakika, vurdu mu o?
Yok.
Abi ilerleyelim abi öyle.
Size bir şey diyeyim mi abi? Aynen ilerleyin. Double door'da var. Double door'a gidelim.
Lan mermi yok.
İlerle ilerle.
Double door <laughs> mermi yok diyor.
Gel bakalım.
Double door'daki yürüyordu ama.
Solda. A P var abi, indirelim.
Sıkıyorum. Sıktı, öldüm.
Al al al.
<laughs>
Aldım ben, aldım aldım.
Al sık, al sık Mira.
Abi sık, sık ona. Ha, <laughs> kimdi abi şu an?
Attım attım attım.
Sık sık sık.
Aha vurdum. <laughs> Hayır vurdum.
Oo.
Gel gel.
Yürü.
Düşürdüğümüz zinciri alabiliyor muyuz?
Hadi abi. <laughs>
Ay.
C T C T.
Abi niye oraya kaçıyorsun?
Attım abi.
Abi.
Abi arkamda ya.
Paramız yok, şöyle yapalım. Bu senaryo yapalım.
Parası en çok olan atsın.
Herkes bir dakika. Herkes birbirinin peşinde yılan olacak. Tamam, bu arada ben silah atıyorum hepinize. P doksan atıyorum.
Tamam İpek başımızda sen varsın.
Tamam, y- yılan olacağız, tamam mı? Ve round'un sonuna kadar, yani round'u bitene kadar hiç kimse duramaz. <laughs> Silahsız mı kaldın, yazık.
Kimin yok?
Tamam. Sadece şeyin yok. Ben önden gideyim o zaman. Ben önce zaten alırsınız. Arkama dizilin.
Aa zaman geçmiş.
Dizin arkama.
Tekline atsanıza biriniz. Zaman geçmiş, Glock'la kaldım.
Dizildiniz mi?
Hı hı.
Abi aynen şey kalmadı. Gidiyorum.
Si- silah atabilecek var mı? Yok. Neyse.
Koşmamız gerekiyor round boyunca, tamam mı? Koşuyorum abi.
Tamam.
Haritaya bakıyorum. Şeyi, sırayı bozmayın.
İlla ki önümden biri olur da silah alır diye
Lay la la
<laughs>
düşünüyorum.
lay la la.
Bence tek girme, bence dolanalım bence ya.
Bulut silahım var bu arada.
<laughs> Trolledi abi.
Bulut Bulut silah var. Aa, lan.
Bir dakika.
Şerefsiz.
Gidiyorum.
Kaynama geliyor.
Aa! Adam vurdum. Abi çok bağırdım.
Ha silah.
Vallahi Berkant beni dövmeye gelecek.
Durma, durma. Durma, durmak yok.
Durmak yok abi. Öndeki öndeki takip
En öndeki, en öndekini izle.
Şimdi öndeki benim, öndeki benim.
takip takip.
Aa.
Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Hayır. <laughs> Sen niye A P P'lisin? Gözünü sevdiğim.
Oo.
Ee, ben kaldım. Tamam ben de kalmadım.
Şey, şöyle yapaca- yapacağız.
Değil.
Herkes bir silah alıyor. Tamam, ortaya atıyor. Abuk subuk şeyler falan da alabilirsiniz. Kim kim neyi kaparsa. Tamam mı?
Abi gel gel.
Dur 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 dur
Şuraya.
Attın. Bir
dur öyle değil.
Buraya atalım abi.
dakika, herkes atsın.
Şurada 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 bir şurada toplayalım.
Hepiniz atın abi.
Şurası.
Atın. Ben attım. Benim attığım birinde şu an. Pistol attım ben. Pistolleri de atın. Atın pistolleri aynen.
Zorla mı?
Gidiyorum. Ne aldım abi?
Abi Nova.
Bakalım silahıma var.
Oley.
Glock.
Ya. Abi böyle niye alırsınız abi?
Ya Bizon bana geldi ya.
Böyle niye alırsınız?
<laughs> Şaka herhalde.
Böyle niye aldınız?
Eli aldım abi, dur.
Bir dakika sakin. <clears throat>
İstediğimiz gibi oynayabiliyoruz değil mi?
At abi.
Glock.
Bir dakika.
Çiftlere bak.
Abi <laughs> ya, aynı anda vurmaya çalışıyoruz bir de.
Oy iki tane.
<laughs>
<laughs> Scout da üzerine koşuyor yazık.
Hiç oynayamadık. Nasıl ciddiyiz belli değil.
Tamam direkt vurmayın, direkt vurmayın. Biraz gelsinler, üstümüze gelsinler biraz öyle vuralım.
Ya vuracak silahımız yok abi.
Bıçak falan gösterin.
Baksana P, P doksan almış.
Aa, bomba attı adam.
Oha. Gerçekten.
Bir, iki, üç, çek.
Hadi. <laughs> Abi. Böyle bir adilik olamaz abi.
Le. Yazan var mı chat'e?
Benim pompim nerede?
Aa, bomba
Adam bomba kurmuş
Adam
kurdu abi.
ya.
Evet, Ben B'ye giderim, siz A'ya bakın.
bomba kurdu ya lan.
Adam, adam inanmış abi. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biz öldük, geberdik burada. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Bye. Bye.